Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Team Fortress'ın 17 mi 16. mı bir tane bölümü artık hatırlamıyorum ya. Evet, bugün Sniper oynuyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Evet, bugün gene bir Sniper günü. Mikrofonu uzaklaştırayım da çok ses gelmesin şimdi. Evet arkadaşlar, umarım sesimi duyuyorsunuzdur. Büyük ihtimal duyuyorsunuzdur çünkü reis bir ya. Bir şey değil canım. Nasıl aldı? Ah! Benim kılıma girmiş. Arkadaşlar giriş yapamadım adam gibi ama. Ah! Öleceğim ya. Ya da ölmemem. Ölmem ki oğlum. Öyle kolay mı lan beni öldürmek? 2, 1. Vuramadım. Neyse. Öyle kolay mı? Evet arkadaşlar, bugün Sniper dediğim gibi. Umarım ses iyidir ya. Ayarı ayarlayamadım tam. Bu arada kendi sesimi zor duyuyorum. Etrafın sesi yüzünden, oyundan yani etraf. Evet, merhaba kardeşler. Bu arada okçu var. O benim, o benim. Ananı ya o benimdi ya. Birader o benimdi yalnız. Bana bıraksaydınız. Sevgi vuramadım. Yalnız maçı kazanıyoruz çok rahat. Nasıl oluyor? Spy mı lan bu? Spy bu lan herhalde. Yanlış yere attı bir de, görüyor musun? Arkadaşlar özlemişim ya, işte bu ya. Sniper bir sanattır ya. Gel Orus. Okla vuracaktım da böyle daha iyi ya. Ulan oğlum korkuttum ya. Bu arada spy'lar çok var, arkamızı kollamak lazım ya, arkamızı yani. Adamsın lan. Oh shit. Okçu birini aldım, okçuyu mu aldım?
Aa öldüm öldüm. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Aa, ölmedim lan, adamsın. Millet destek verirken birbirlerine helal olsun. Baba takım dedim böyle olur. Bu arada benim yaptığım hatayı sakın yapmayın. Böyle ortaya atlamayın. Ben atlıyorum, alışkanlık. Çok riskli bir hata. Çünkü en ufak bir gelişte ölme ihtimalimiz çok yüksek. Bunu alırsam. Aa. Olamaz. Hayır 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 hayır. Biri geldi oraya. Öldü mü lan acaba bilmiyoruz ki. Birisi geldiğini gördüm de. Helal olsun da siz. Aa, spy mıydı lan o? Kral söyleseydin ya. Öldü. Destek var. Destek geldi. Aa, çok sıkıntılı. Aa! Hayır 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 hayır, onu alacağım, öyle bir şey yok. Aa shit. O ben de onu vurdum ama ya. Öldüremedim. Avantaj ondaydı arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu da hep beni vuruyor lan. Ya işte VS'nin en zor anları. İşte bu. İşte bu. Sesim çıkmadı arkadaşlar, kusura bakmayın heyecandan. Alacak o onu. Ah! Çok güzel. Tam da... Ah! Yeter! Orospu çocuğu! Spy'ı biliyordum, spy olduğunu da vuramadım. Bu arada iyi savundum ha. Arkadaşlar. İyi savunduk. Bu ne yapıyor burada bu? Alsana kardeşim. Oğlum bu salak ölür ya. Aldılar. Geliyorum. Ok diye buna derler. Yeter lan! Ah! Kaydı. Çok iyi tek attım. Ya. Pyro oğlum çok fena geldiler bunlar.
Spy'lar etrafımızı sardı. Aa, yapma be arkadaşlar arada kaldım ya. O sniper orada olmasaydı bunu ben çok rahat alırdım. Oo. Ah! Evet, havada vurdum, havada. Çok güzeldi. Ne oldu? O buraya gelebilir, o buraya gelebilir. Çok. Sana güvenmiyorum Spy ya. Gelecek buraya. Çok dikkatli olmam lazım. Merhaba. Aşağı atlayacak. Evet. Evet. Tamam. Dikkatleri dağıldı. Benimle uğraşıyorlar. Öldüm. Tamam, güzel. Arkadaşlar güzel dikkatleri. O, al işte, hile var gene ya. Oğlum yırttınız lan. Gördünüz mü arkadaşlar? Kimse yapmaz bunu. Gördünüz. Bak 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 nasıl ilerledik, görüyor musun? Kardeşim bir kaptan asla gemiyi bırakmaz. Oğlum korkutuyorsunuz lan beni. Gördünüz değil mi? Dikkatlerini kendime çektim. Nasıldı? Öldü. Öldü biri. Ölmedi biri hala. Öldün. Ah. Saçma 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 sapan daldım orada. Güzel. Ah! Shit, shit, shit. Ağlamaz.
Öldü. Ah shit. Iskalama halinde. Çok güzel. Ok atacak. Ah shit. Ah! İşte bu, son anda attı bu oku ha. İşte bu. Herkes yerini bilecek. Ama! Arkadaşlar kaybettik ya. Bir elde atılır baba. Bir elde atalım bir. Kendimize bir gelelim arkadaşlar. Videolar hep kısa oluyor öyle tek maç. Bir maç daha atalım, kendimize gelelim. Evet arkadaşlar, maç başladı.
God save the Queen!
Vuramadım. Yukarıda, yukarıda, yukarıda. Kesin yukarıda. Abi bu bizim adam lan. Evet arkadaşlar.
We have taken the enemy intelligence.
Oğlum sen kaşındın. Tamam, bir levellik adam bizi... Evet arkadaşlar, yapmaması gereken bir hatayı yaptı az önceki arkadaş. Evet. İndirmişler bunları tertemiz. Oo, daha oyun yeni başlıyor beyler. Bak bu iyiydi. O da gitseydi. 3, 2, 1. 3.
O Spy'di galiba lan o. Tam göremedim. Neydi öyle la? Birader kendine gel, uyan. Hadi. Kaç. Güzel aldım bu arada he, Soldier'ı. Çaktırmadan sıktık bir tane. Bu yavşak medikle gelmiş zaten. Ama Soldier'ı iyi aldım. Öldüm. <laughs> Bu salak gibi öldük ya. Ulan böyle bir şey yok. Rezilliğe bak. Mal gibi önlerine atladım lan. Birader tüfeğin yok mu ya? Allah cezanı vermesin.
Our intelligence has returned to our base.
Ne yapmalıyım? Oo! Saplama sesini duydunuz mu acaba bilmiyorum. Ama bu haksızlık. Eyvallah. Gelseydi sıkacaktım oku. Oku atacaktım yani, sıkacaktım ne? Oğlum adamı şişlemişler, asmışlar buraya ya. İşte bu tam mükemmel zamanlama diye bro dediler arkadaşlar, evet. Eyvallah bro. Ah! Ah, hayır öldüm. Ay ölmedim. Medi'ye saldırmak lazım. İşte bu. Öldüm. Ve ölmedik, güzel.
Appreciate it, mate.
İyi bizdenmiş lan. Ben de korktum ha.
Thanks, mate.
Uh-oh. Aa, bunu görmedim işte. Şerefsiz. Şerefsiz. Pusmuş orada. Pusmuş abi. Çakallığı görüyor musun? Biz pusuyoruz mu oğlum? Biz direkt önüne atlıyoruz elemanın lan. <laughs> Nasıl öldü gördün mü? Bir şeydir bro. Salak kendi önüne çıktı lan. Tuzak kurmak mı? En sevmediğim şeydir. Hakimiyet bizde olmalı. Güzel. Mermim bitti. Ah! Yapacak bir şey yok arkadaşlar, mermi bitti. Tamam, atağı geri savunduk. Saldırıyı geri savurduk. Şimdi bizim atağa geçmemiz lazım. Bu böyle olmaz. Neredeyse uzun bir süredir hiç böyle karşı atağa çıkamadık ya. Yani uzun süredir arkadaşlar. Şu anki ellerden el değil. Size oynadığım tarafından bahsediyorum. Oo, kredi yedi. Çok fena geldi o kredi. Güzel. Böyle olacağı belliydi mal. Birine daha soktum. Uh-oh. Hey. Ok benim işim. Aa, bu da olmadı be. Bunu dedikten sonra da öldük ya.
The enemy has dropped our intelligence.
Ama bu olmaz abi ya. Öleceğim bu arada kesin. Buradan biri gelir. Ah. Öldük. Baba bir şeyler yapsan sen ne biçim spy'sın ya? Bak şu evi almıştım şimdi bak. Çok salakça bak. Abi böyle bir hata yapılmaz. Gözünü seveyim yani ya.
Bu arada burada spy olsaydım var ya. Size bir şey diyeyim mi? Hepsini alırdım arkadaşlar.
Abartma orospu.
Güzel. Keşke headshot çakabilseydim de. Ya amma şansımıza kritik geldi arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben niye bombanın önüne atladım demin? Birini vururum bu kargaşada.
We have taken the enemy. We have captured the enemy intelligence.
Uh-oh. Uh-oh. Büyük bir sorunumuz var. Ele geçirmişler, ben çıkamam şimdi. Çok riskli, çok riskli. İstihbarata indiler. İstihbarata indiler.
Spy round here.
Alert.
God save the Queen.
The enemy has taken our intelligence.
Buradan çıkacaklar.
The enemy has dropped our intelligence.
O benim hakkımda adamım.
The enemy intelligence return to their base.
Onu öldürmene izin veremez. He's mine.
Our intelligence has returned to our base.
Güzel.
We have taken the enemy intelligence. Alert. The enemy has taken our intelligence.
Bu durum artık sinirlerimi bozmaya başladı.
The enemy has dropped our intelligence.
Hızlı olan kazanır. Aa, burada hızlı olan kazanamaz işte kardeşim. Bu biraz riskliydi.
The enemy has dropped our intelligence.
Ama Spy. Adamsın kardeşim sen adam.
We have dropped the enemy intelligence.
Text map. Dediğim gibi arkadaşlar. Orada bir dikkat dağılması her şey sebep oluyor.
Our intelligence has returned.
İstihbaratı da alacaklar. Solda biri var.
The enemy intelligence
Aa!
Our Taken our intelligence.
Arkadaşlar saçma şekilde kaybediyoruz şu anda. Kaybettik hatta yani. Yani saçma bir mağlubiyet, onu söyleyeyim.
You failed.
Ya gerçekten gereksiz kaybettik arkadaşlar, onu söyleyeyim. Boş yani, boş bir maçtı. Ya gördünüz arkadaşlar yani bize de çok çöp var gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Öyle. Öyle arkadaşlar. Neyse güzel bir maçtı gene. Her ne kadar kaybetsek de gene idare eder bir maçtı arkadaşlar. Neyse uzun lafın kısası, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Elim tam ısınsın diye bir oynayayım dedim de tam da odaklanamadık, yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda başka videolarda görüşmek dileğiyle. Artık yorumlarda da artık onu da bir söylemek yazın ya kardeşim, ya da yazın ya. Yazın! Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle inşallah. Bay bay.